Analım Tunga Er efsanesini, duyalım geçmişin erkek sesini, yürüyüp Tanrı Dağın çevresini, yine gök Türk olalım, el kuralım. Ötüken yaş, durak olsun da bize, yürüsün ordular oradan denize, Çinli baş vermese, gelmezse bize, kanın buyruğu varıdır vuralım. Anlatılmaz yüce bir erdem olan O akınlarda bulunmaz yorulan Günü geldikçe de bizden sorulan Kan ve can vergisi olsun Verelim Ülkü uğrunda gönüller delidir Kişiler ülkü için ölmelidir Tanrının insana değmiş elidir Şölüm adlı güzel şey Saralım Hiç düşündün mü diri yaşamak bir görev yapmak için diri yaşamak. Her kişi sen görevin neyse başar. Zevke, eğlenceye hayvan da koşar. Görüyorsun nice hayvan yığını. Ki yapar sadece hayvanlığını. Fakat onları bile kendince yine tükürürler kardeşin itlerine. O nasıl olmalı? Bir ruhun ölü ya da bir canlı fakat kahpe dölü. Ki sanar durduğu yer it inidir. Oysa bir şanlı şehit dersinidir. O fuhuş uzmanı, cikletli dişi, dişinin en kötü, en köhnemişi, kaplamış ruhunu, kirkef yosunu, hiç umursar mı şehit ordusunu? Var mıdır onca twistin ötesi? Adı üstünde. Köpek sosyetesi. Yok sayıp sen de bu sürüyü kılavuz yap ebedi gökbörüyü. Çıkarıp Ergenekon'dan ulusu türkü kılsın yine dünya ulusu. İzleyip gökbörünün gölgesini gezelim gel o kömen ülkesini. Gönlümün özlemi yerdir orası. Yürürler ufkunda yiğitlik borası. Orada erdem gözükür, Başkası çıkmaz alana. Kapanıktır kapılar. Her kovu, her bir yalan ha. Orada erler. Kimi arslan, kimi parsineçidir. Orada kızlar. Güneşin kendi, ayın on beşidir. Uğramaz ufkuna. Asla o yerin yüz karası. Orada yoktur ne siyaset, ne fikir maskarası. Yaşamaz öyle bir ortamda küçüktük kötülük. Bir alaydan daha üstün savaşır orada bölük. Sungur'un uçtuğu yerlerde barınmaz yarasa ve bütün dirliğin üstünde yürür sade yasa. Bir düşün başların üstünde kağanlık tuğunu ruh duyar. Orada ölürken bile Türk oldu onu. Ölümün zevkini bir süs gibi gönlünde taşır. Dirilerden daha çok Orda şehitler dolaşır Bu şehit ordusu Varken kuramaz kimse pusu Yurt için kan dökülür Orda denizler dolusu Günümüzden düşünüp Birçok asırlar geriye Analım bin kere Ölmüş o ölümsüz çeriği Ebedi yiğit Adı yok şehit Kefenin vatan tabutun cihan Yaşıyor ünün, düşünüp övün. Damarında kan bir alev midir? Yaşaman roman, ölümün şehir. Sana yok ne taş, ne de bir mezar. Bu hayat savaş, ebedi uzar. Eşit olduğun, şu güneş tuğun, tabutun vatan, mezarın cihan. Adı yok yiğit, ebedi şehit. Onu anmak da görür. Türk soyu gökçek kömeni, dolu düzgün yarışan Tanrı Kut'un dört tümeni, bin asır geçse de rastlanmaz onun bir eşine, buyruk aldım diye ok fırlatıyor evdeşine. Bir de atlarla kılıp her yolu bir günde yarı, yıldırımlar gibi dağlardan aşan orduları, saygı olsun bu çelik atlıların gök tuğuna, tuğ kaldırılmış olan orduların başmuğuna. O nasıl bir yürüyüştür? Ne yiğitler katarı, kunu, göktürkü, oğuzu uyguru, kırgızı tatarı. O batırlar ki basıp bağıra kucaklar ölümü, özgelerden sakınıp kendine saklar ölümü. Her zaman öyle ağırdır ki yiğitlik kefesi, kahramanlar gibi ölmek o günün felsefesi. Onların sanki başak canları, Durmaz biçilir. Toprağın işkisidir kanları. Al al içilir. Tarihin bir olağanüstü ve şahane işi. Kürşad'ın, Kültegin'in...